Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mad Dex oynayacağız. Evet, hemen o zaman başlayalım. Yanımda kuzenim Salih var. Hoş geldin. Tamam. <laughs> O zaman başlangıç yapalım.
Abi.
Ben daha yeni yükledim arkadaşlar, bilmiyorum. Evet. Devon alıp götürüyor galiba. Biz yardım edeceğiz. Bizimki kızdı galiba. Tamam, nasılmış oyun? Aslında güzel, kötü değil. Zıplama menzili yüksek. Ah, tamam. Evet, sonunda çıkmaya başladı. Bilmiyorum. Evet. Oraya nasıl gidiyorum?
Nasıl oyun bu?
Öyle Parkur öyle bir şey var.
Baban nereden bilecek?
Hadi ha, duvardan zıplayacağız.
He bak.
Bir daha.
Şu kimin?
Niye zıplayamıyorum?
Ne abla şu?
Ben zıplayamam.
Tamam, anladım.
Ya kapatmıyorum.
Evet. Geldik. Hemen şöyle zıplayalım. İlk bölümden kurtuldu mu? İlk bir daha oynuyoruz. Tamam. Arkadan gelen sesler için özür dilerim.
Kazandık kazandık.
Evet, şu kutuya gideceğiz galiba. Aynen. Bu ne içinde? Hiç fikrim yok. Tamam. Oraya zıplayacağız. Tamam, anladım. Geri gideceğiz. Aslında güzel bir oyun, kötü değil ama. Nereye gideceğiz oraya? Gidiyoruz şuradan. Aa. Orası kapanmış ama. Oraya kutuyu mu çıkarmam lazım acaba? Daha deneyelim. Kutuyu nasıl yukarı çıkacağım ki? Anahtar alıp gideyim ya. Uğraşmaya gerek yok.
Salih bak. Bak.
Aa, fazladan anahtar var.
Oh. Öyle.
Evet.
Gene kapattın, görmedin mi?
Aa. Ben diyorum ki niye ölüyoruz demek böyleymiş. Pro parkurcu geliyor. Evet. Güzel. 5. bölümde devam edelim.
Adam kurtardın mı adamı?
Evet, kurtardık onu.
Nasıl buluyorsun onu?
Bak roket atıyorlar bize. Kaç.
Ne oyunu bu?
Oyun oyunu.
O ne oyunu mu?
Çok mantıklı değil mi? Oyun oynuyor, evet. Oynayarak oyun kazanıyoruz. Abone ol da bakayım abone olacaklar mıymış? Bize de ki bize abone olun de.
Neden öyle? Abone olun.
Bakalım belki neler söyleyecekler. Seviyorlarsa abone olun değil mi yani?
Evet.
Zaten seviyorlar mıymış?
Seviyorlar işte.
Çok mu seviyorlar seni?
Hı?
Gerçekten mi?
Hı?
Demek seni çok seviyorlar. Beni seviyorlar mıdır?
Evet.
Aa, yine öldük. Ya. Görmedim ama. Hızlı ilerleyeceğim oraya. Evet geldik. Sonra artık almayı başardım. Allah ezileceğiz. Hadi. <laughs> Kaldık burada.
Dur.
Bir anahtar daha istiyor. İkinci anahtarı alacağız.
Orada istiyor.
Yukarıdaymış. Anladım, buraya gideceğiz. Değil mi Salih?
Hı. Sen de abone oldular, bana da abone oldular.
Evet, sana da abone olmuşlardır.
Bakayım olmuşlar.
Bir arkadaşlar bizim kuzenimizle kurduğumuz bir tane şey var. Ona da abone olabilirsiniz. Ya da Seyhan TV. Orayı da bekliyoruz. Değil mi Salih?
Evet.
Ya, orada da abone olsunlar mı Salih?
Tabii.
Evet. Abone olun. Yorum yapsınlar mı? Like atsınlar mı?
Evet. Attılar. Bana da sandı.
Şimdi attınız arkadaşlar, görüyorum.
Başka adam seç.
Oyunu o reklammış. Evet. Oradan oraya zıplayabilir. Ama zıpladı Salih. Salih sen beni seviyor musun? Sevmiyor musun?
Bir dakika. Ne yapacağım mı? Tamam. Oraya çıkacağım mı? Ha, IQ 50 IQ istiyor. Allah. Orada da ölünmez ki ama ya.
Adını bilmiyorum.
Evet arkadaşlar bir daha geldim. Ben şu ortaya bir
Adı ne?
MAD DEX.
Manyak mı?
Hatta MAD DEX yani.
Manyak oynama.
MAD DEX evet. Sen aferin sana. Her şeyi biliyorsun.
Evet.
Sen kaç IQ'sun?
Ne?
Sen kaç IQ'sun?
Abi 200 o.
Oo. Gerçekten mi?
Evet.
Emin misin? Biz niye öldük şimdi?
Evet.
Şaka mısın?
Ne?
Arkadaşlar videoyu başlatmayı unuttum ama biz yine de geçtik. Yani bir şey yok orada, sana zıplayınca geçiyoruz.
Gel abinin yanına.
Ya reklam verme bana. Tamam reklamı geçtik.
Yok.
Nereye açıyor acaba?
Neden ben de mi?
Şu gelsin.
Tabii.
Ona gireceğim yok, ben kendim de hızlıyım.
Ben olmuyor.
Abi eziyor beni.
Ne diyor?
Bir tek iş mi yaptın sen?
Buradan geçemem ki.
Evet.
Püf.
Evet arkadaşlar buraya kadar geldim ama galiba burada bir sorun var.
Merhaba.
Çünkü yukarı çıkınca bunu alınca her türlü şey oluyor.
Beni neden seçmediler?
Bunun nedenini de bilmiyorum.
2 dakika tülbentimi çalayım. Anneannem Yasin okuyor, kapımı açık.
O yüzden videoyu burada bırakmıyorum. Arkadan gelecek sesler için özür dilerim. İşte başka yerlerden giderek deneyeceğim bir de. Çünkü burada bozukluk var galiba, çıkılmıyor. Şunu bir alalım. Belki yaparız da bir şey vardır ama. Makineyi durduracağız öyle.
Allah la ilahe illallah.
Tamam bu bir.
Nerede senin kardeşin?
Şöyle bir şey deneyeceğim. Ha, o kadar mantık var ha. Ben nereye kadar zıplayabilirim ki? Vay be. Evet videoyu da bitirmeye karar vermedim şimdi.
Beni neden seçmediler?
Son bir bölüm daha yapalım. Çünkü çok uzun sürüyor.
Kendime yüklenmiyor. Neden kendime yüklenmiyor?
Bu niye o kadar kolay bu oyun?
Allah bunu.
Ha, çıkışı zor. Tamam, yaptım. Ha, buradan çıkamıyoruz. Parkur yapacağız. Ben diyorum ki niye o kadar kolay?
Kendime yüklenmiyor. Kendime yüklenmiyor. Neden kendime yüklenmiyor?
Yükleriz sonra, boşver. Tamam, burada bitirelim galiba çünkü uzun sürdü bir video. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar.
Hangi oyun bu? Hadi yaz oyunu.
Sonra size bir şey tanıtmak istiyorum.
Hadi güzel adana söyle.
Bir dakika sonra. Benim kullandığım video çekerken kullandığım şeyler, size intro yapmayı göstereceğim şimdi arkadaşlar.
Hadi.
Şurada video at king yazıyor. Görüyorsunuz şimdi. Bakın, video at king yazıyor. Ona giriyorsunuz. İstediğiniz introyu seçip altına adınızı yazıyorsunuz. Ondan sonra da intronuzu oluşturup nerede o? Video Maker'dan düzenleyip YouTube kanalına sunuyorsunuz. Yüklemesi uzun sürüyor ama telefon tabletinizi kapatmamanız gerekiyor yüklenirken. İşte böyle arkadaşlar, ben de yaptım. Mesela zaten örnek vereyim. Şöyle yok, silme. Nerede YouTube? Size bir örnek verelim.
Bunu mu sileceğiz? Bu mu?
Ana sayfaya gelelim. Burası benim kanalım. Nerede? Evet, kanalınız. Introlar şöyle gözüküyor şimdi. Biraz. Evet, böyle. Bu benim yaptığım intro. Hepsinin aynısını kullanıyoruz. Siz de istiyorsanız benim dediğim gibi yapabilirsiniz. Böyle işte arkadaşlar. Ben de bir tane videom var daha bugün çekmek için daha yeni açtım. Böyle arkadaşlar intro yapmakta. Abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.